Merhaba, Palkadot Dot Coin transfer işlemleri videosuna hoş geldiniz. Paribu borsasından Binance borsasına Palkadot Dot transfer nasıl yapılır ve transfer işlemi yaparken ne kadar komisyon keser? Bunlardan bahsedeceğim. Hemen videomuza başlayalım. Binance borsamızdan aşağıdan cüzdana tıklıyoruz. Daha sonra yukarıdan yatırmaya tıklıyoruz. Yukarıya arama yerine dot yazıyoruz. Aşağıda coin listesinde gördüğünüz gibi Palkadot Dot yazıyor. Üzerine tıklıyorum. Burada ağ seç kısmı var arkadaşlar. Bakın dot, B E P iki, B E P S C, E R C yirmi diyor. Biz dot'u seçiyoruz. Çünkü Paribu borsası ağ kısmını dot'u destekliyor. O yüzden bunu seçiyoruz. Hemen burada dot yatırma adresi diyor. Bakın burada kodunuz var. Sağ tarafta adresi kopyala diyor. Buraya tıklıyorum. Kopyalama başarılı. Şimdi Paribu borsasına geçiş yapıyoruz. Paribu borsasına geçiş yaptım. Aşağıdan cüzdana tıklıyoruz. Bu varlıklar kısmından Palkadot Dot'u buluyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. Bakın burada dot coin'imiz burada. Üzerine tıklıyorum. Yukarıdan çek kısmına tıklıyorum. Alıcı adresi yerine Binance'ten kopyaladığımız kodu buraya yazıyoruz. Yapıştırıyoruz. Çekilecek miktar diyor. Sağ tarafa tıklarsanız şuradaki artıya tüm bakiyenizi girer veyahut da miktar yazarsınız. Bu şekilde. E, çekim bedeli de sıfır dot diyor. Yani komisyonsuz bir şekilde Binance borsasına transfer edebilirsiniz. Aşağıdan dot çeke tıklarsanız gerekli onayları verdikten sonra yaklaşık yirmi dakika içerisinde e, Binance borsasına geçmiş olur. İşlem bu kadar kolay arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.